Herkese merhaba. Bugün varoluşsal OKB'den bahsedeceğim. Bu yine istek alan bir konuydu. Bakalım detaylarda neler var. Varoluşsal OKB, gerçeklik, varoluş, hayatın anlamı gibi cevapsız sorular hakkında derin düşünmeye sebep oluyor. Üzerinde durulan konular hayatın amacı, Tanrı'nın var olup olmadığı, tüm bu yaşadığımız şeylerin gerçek olup olmadığı, ölümden sonra ne olacağı ile ilgili konulardır. Konuları düşünmeyenimiz yoktur herhalde. Herkes zaman zaman bu konular hakkında kafa yoruyor. Ama OKB'si olanlar daha fazla zaman ayırıp tekrar tekrar düşünürken buluyorlar kendilerini ve bu düşünme neticesinde ortaya çıkan rahatsızlığı bertaraf etmek için de bazı kompulsiyonlar yapıyorlar. Burada önemli olan varoluşsal OKB'yi çözmenin bu sorulara cevap bulmakla ilgili olmadığını anlamaktır. Yani varoluşsal OKB'yi çözebilmek için bazı soruların cevabını bilemeyeceğimize ve bazı konuların belirsiz kalacağına tolerans geliştirmeye dayanıyor. Genelde OKB'si olanlar %100 kesin cevaplar bulabilmek için bazı kompulsiyonlar yapıyorlar. Aşırı şekilde kaynak tarama, başkalarına sorma, gerçekliği veya varlığı ispat etmek için zihinsel gözden geçirme, gerçekliği test etme gibi yöntemlere başvurabiliyorlar. Aslında burada belirsizlikle kademeli olarak yüzleşmek en iyi çözümdür. Varoluşsal korkuları tetikleyen sohbetler dinlemek, videolar izlemek ya da makaleler okumak yardımcı olabilir. Ve ortaya çıkan rahatsızlık sonucunda da bir kompulsiyon yapmamak. Bir, kendimizi gönüllü olarak rahatsız ettik. İki de bu rahatsızlıkla kaldık. Yani bu rahatsızlığı gidermek için bir şey yapmadık. Bu benzer bir soru geldiğinde ya da müdahaleci bir düşünce geldiğinde ona katlanmayı daha kolaylaştırıyor. Son olarak söylemek istediğim, varoluşsal OKB cevabı olmayan sorularla ilgili kişiyi baskı kuruyor. Yani cevaplanması mümkün olmayan ya da cevaplanmasının gerek olmadığı konularla meşgul ediyor. Bu yüzden bunlara cevap bulmaya çalışmak en büyük yanılgı olur. Bunları cevapsız bırakıyoruz. Bilinmeyen bırakıyoruz. Bilebilseydik bilebilirdik diyoruz. Bilemiyoruz ki bilemiyoruz diyoruz. Umarım daha fazla kafa karıştırmamışımdır. Bazı noktaları netleştirmişimdir. Farklı videolarda görüşmek üzere.